Sadece bir fotoğrafla nerede çekildiğini bulabilir, sadece bir Google aramasıyla gizli dosyalara ulaşabilirsiniz. İşte bu OSINT'in gücü. Ben OSINTçi. Türkiye'de OSINT, yani açık kaynak istihbaratı üzerine içerik üreten ilk kişilerden biriyim. Bu kanalda dijital izleri takip edecek, sahte haberleri doğrulayacak ve internetteki gizli bilgileri bulmayı öğreneceğiz. OSINT, internette herkesin erişebileceği kaynaklardan bilgi toplamak demektir. Yani hackerlık değil, tamamen yasal araştırma yöntemleri. Ama doğru kullanıldığında inanılmaz güçlüdür. Google Dorking ile gizli dosyalara ulaşabiliriz. Bir fotoğrafın nerede çekildiğini saniyeler içinde bulabiliriz. Sosyal medyadan topladığımız verilerle bir olayın gerçekliğini test edebiliriz. OSINT gazeteciler tarafından sahte haberleri doğrulamak için, güvenlik uzmanları tarafından tehditleri takip etmek için, hatta sıradan insanlar tarafından kendilerini korumak için kullanılabiliyor. Bu sadece başlangıç. Önümüzdeki videolarda Google Dorking, Geolocation ve sosyal medya analizlerini adım adım göstereceğim. Eğer dijital izleri birlikte keşfetmek istiyorsan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Birlikte görünmeyeni görünür kılacağız.